Bugün KARAYAZI Köyceğiz piknik alanından, göletinden bir kayıt yapalım. Gölümüzün tam bu zamanlar güzel olduğu zamanlar. Piknik alanı, parkımız bile var çocuklar için. Karşıda gözüken Köyceğiz Mahallesi. Abdülgani Kaymakamı'nın güzel bir hizmeti oldu buraya. Bu piknik alanının yapılmasıyla. Seyir tepesi. Karayazı düğünlerinde konvoyun gelip gelin damatın göle karşı fotoğraf çektirdiği alan. Güzel bir yer. Karayazı için bulunmaz bir nimet. Şöyle şuradan bir manzara alalım. Ama gelen piknikçiler burayı pis bırakıyorlar. Parktan küçük bir parça kırılmış herhalde. <clears throat> Bu parça nereden kırıldı ki? Yani buradan kırılmış. Buranın parçası. Yapabilir miyiz ki? Videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Herkese Allah'a ısmarladık.